Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Atakan. Bugün yepyeni bir e, FIFA on sekiz bölümüyle daha karşınızdayım. Evet, kanalın ismini söylemeyi unuttum. E, her neyse, değişik bir giriş oldu. <laughs> E, arkadaşlar bugün Alex Hunter kariyerimize tam gaz devam ediyoruz. E, arkadaşlar önceki videoda olan e, aksaklık sebebiyle sizden çok ama çok özür diliyorum. Benim çok büyük bir aptallığım oldu arkadaşlar o videoda. Anlamadım ben. Video çekmek istiyordum arkadaşlar. Bir an önce video çekeceğim diye ses kayıt programını başlatmayı unutmuşum arkadaşlar. Benim aptallığım oldu. Yani videoya baş çok da güzel bir video oldu arkadaşlar. Cidden mükemmel bir video olmuştu. Ee, ya elimden geldiğince o videoyu güzel yapmaya çalıştım arkadaşlar. O videoda benim sesim yok. Bunun için sizden çok özür diliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok özür diliyorum. Kusuruma bakmayın. Ee, ama cidden çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Hani Hunter'la falan coştuk. Bayağı bir şeyler yap yaptık. Ee, yani o yüzden arkadaşlar o videoyu ya yayınla, yayınlamalıydım cidden. Çünkü cidden mükemmel bir video olmuştu yani. Ee, arkadaşlar o yüzden bu aksaklık için, yani bu kusurum için sizden gerçekten çok ama çok özür diliyorum. Lütfen beni affedin. Ee, her neyse arkadaşlar, işte geçen video öyle oldu. Kusuruma bakmayın, yeniden özür diliyorum sizden ama bir daha olmayacak böyle bir hata. Yani cidden size söz veriyorum arkadaşlar. Her neyse, lafı uzatmayayım. Ee, Hunter kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sosyal medyada yeni bir haber yok. En sonki maç işte dediğim gibi arkadaşlar, hatırlayacağınız Manchester City'yi deplasmanda yedi sıfır yendik ve profesyonel seviyesinde. Kanadı da var. Maç bittikten sonra gözüktü zaten profesyonelde oynadığımız arkadaşlar. Yani yedi sıfır ezici bir skor. Hunter'la bir gol dört asist yaptık arkadaşlar. O maçta bir gol dört asist yaptık. Yani mükemmel bir maçtı. O maçı, o videoyu yayınlamazsam olmazdı yani arkadaşlar. Gerçekten olmazdı. Ama benim aptallığım oldu işte, ses kaydını açmayı unuttum işte. Ne yapayım o ara, yani çok oynamak istiyordum. O ara cidden FIFA'da oynayasım çok vardı. Hemen video çekeyim, hemen şey yapayım falan dedim. Ulan çok oynayasım var dedim falan, böyle çok videosu çekesim var dedim. İşte ses kaydını açmayı unutmuşum. Benim aptallığım. Her neyse, ilerle dedim antrenman günü. Ama dediğim gibi arkadaşlar bir daha böyle bir hata olmayacak. Sizden yeniden çok özür diliyorum arkadaşlar.
The best teams train harder than the rest, and that's a fact.
Haydi bakalım.
Guess what we're doing today?
Yani evet. Ağır antrenman değil mi? Kurulan yaşam bunun içinden toplu daha iyi.
We need to improve our build.
Top dağıtımı üzerinde. Evet. Bakalım yine antrenmanda elimizden geleni yapacağız. Oğlum yalnız buna çarptırmamak çok zor. Heh. Tamam, yanından ya.
Aa. Güzel. Bir anda aa, bir anda mükemmel oldu lan. Güzel, ben de beklemiyordum. Şimdi ortada sıçan. Aa, güzel ya, ortada sıçan zaten. Biliyorsunuz arkadaşlar, çoğu kişinin bildiği bir şey. Bayağı iyi yaptık yalnız. Oha. Bayağı iyi pas yaptık yalnız. Bir an bir sessiz kaldım da odaklanmıştım o an. Ben böyle bazen çok odaklanınca susuyorum bir anda arkadaşlar. Kusura bakmayın siz benim. Her neyse.
Blimey, Hunter, you ate something different this morning.
Vay canına Hunter. Bu sabah farklı bir şey mi yedin?
You were a monster out there. The rest of you, be like Hunter.
Yine bize örnek gösteriyor. Klasik. Ama hep aynı sözleri söylüyor sanırım arkadaşlar. Ya antrenmanda A A yaptığımız zaman aynı e, cümleleri kullanıyor genellikle. Onu fark ettim. Sosyal medyaya bakalım. Alex Hunter için bir fırsat daha. Söylentiler doğruysa bugün iyi oynamaması için hiçbir neden yok. Sadece çalışman gerekiyor. Alex Hunter, yeteneğin var. Karışık duygular içerisindeyim. Maçı kazandım ama söylentilerine göre Manchester United önemli oyuncusuna gönderilmiş. Gitme Alex Hunter. Aldığım duyumlara göre Alex Hunter başka bir takıma gidebilirmiş. Ha. Şimdi de Everton mı? Şimdi de Everton'la iç sahadayız arkadaşlar. Ligde ikide iki yaptık. Niteliklerimiz var ama ben biriktirmeyi tercih ediyorum. Bakayım. Zaten hiçbir şey de harcayamıyoruz. Voley var. Ayakta müdahale, kayarak kısa pas falan. Bunu da geliştirebiliriz arkadaşlar. Daha sonra hiçbir şey satın alamıyoruz. Biriksin o zaman. İlerle diyelim. Ve maç günü Manchesterunited Everton mücadelesi. Ve soyunma odasındayız.
You want to grab yourself a bib, lad?
I'm on the bench.
Aa.
Gaffer doesn't think you've got your head in the game with all this transfer business going on.
Aa.
Frankly, I'm inclined to agree.
Aha.
Boss, my head's fine, trust me.
Personally, I hope you stay, lad.
Ah, Hunter. Aa, Hunter'ın olayları, Hunter'ın tabi transfer söylentileri, haberleri yayıldı. Taraftar da biliyor. Takım içi huzursuz zaten. Hunter gidecek mi kalacak mı söylentileri var. Ah, bakacağız artık. Ayarları göstereyim arkadaşlar ben size yeniden. Bakın oyun ayarları beş dakika profesyonelde oynuyorum. Aa, evet, yedeklerdeyiz. Her neyse Hunter olarak oyna diyelim. Of, yalnız abi yualamasınlar ya. Abi içimden bir ses yuvalanacağız gibi geliyor. Çünkü taraftar haberleri öğrendi. Net. İnternette yayınlandı. E yani o zaman taraftar kesin biliyordur haberleri. Kesin yuvalanacağız. Bana öyle geliyor. Heh. Buyur buradan yak. Ne dedim? Haklılar. Haklılar abi. Aynen öyle. Yuvalanıyor. Ah Hunter ah. Ulan Hunter ya.
Well, the hot story here is about Alex Hunter. He's only on the bench. He could be leaving Manchester United.
Aynen.
Yeah, and these fans are less than impressed with their player.
Şu an bizi konuşuyorlar.
And when that happens, it's only a matter of time, I think, before he will leave.
Might be a chance here.
Haydi bakalım. Oha!
There's a dreadful start for United.
Lan dur bekle bismillah.
Well, you do wonder whether the whole Alex Hunter affair has had an effect on his team here.
Lan Everton durun lan. Allah. Sıçtık beyler sanırım.
He's gone in strongly.
Bolasi. Rooney.
It's a shot now.
Lan Rooney sevinme lan, eski
There is the second.
Uh, it's shambolic at the back.
takımın o senin Rooney.
No communication.
Abi iki sıfır oldu.
Punished again.
Abi yapma ya.
Well, the crowd are furious as Manchester United reappear, losing two nil.
Aa, daha ilk yarı iki sıfır yeniliyoruz, bu ne?
Looking for the third goal to finish this off.
Barkley.
Well, it had to come. It's three nil.
Vay be.
Well, that really was schoolboy defending.
üç sıfır oldu lan. Oğlum şimdi üç sıfırdan maçı kurtarmamı mı isteyeceksin? Aha, Mourinho talimatları verdi Butler'a.
All right, Hunter, it's time.
Aha.
Here's your chance to win 'em back, lad.
Ha, gönüllerini alabilirim de. Bir gol atmam şart. Farkındayım. Aa, kötü bir şekilde ayrılmayacağım.
I'm not leaving like this.
That's the spirit, lad.
Kötü bir şekilde ayrılmayacağım asla.
The fans who used to cheer him are now Booing him, him being Alex Hunter, who's been sent on here.
Ne istiyor? altı sıfır. İyi.
It's not a great time to come on because his team are struggling in the game on the scoreline.
Bir gol at. Puansız dönme. Ha, en azından üç.
They're already down to ten men, and the crowd are now gonna have their say about Alex Hunter and the Real Madrid rumours.
Tabi skor üç sıfır olunca en azından berabere kaldı değil mi? Çok kolay. Aha.
Yeah, I mean, it was always gonna happen, wasn't it?
Ne biçim kaç kaç?
Part and parcel of the modern game.
Dakika kaç? elli beş.
Alex Hunter would have expected it, especially with his team trailing to this extent.
Oğlum.
They're gonna find it hard to keep him in these circumstances, aren't they?
Çok zor lan işimiz.
He's not being treated particularly well. Maybe the fans feel he's not treating the club particularly well. It's a mess.
Yeah, I mean, it, it is messy.
It's messy, Alan, isn't it?
He was a fan's favourite here, and now to hear the catcalls, the boos, I'm sure Alex Hunter
Lan Hunter. beş nokta üçe kadar düştük hadi lan. Gol be! Aferin lan Lukaku. Sayende asist yaptım. Çünkü resmen hani zor pozisyondu. Bayağı zordu. Atacağını hiç beklemiyordum. Hocasına koşuyor Lukaku. Hadi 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 hadi. Hadi be Hunter ya. Bir gol atalım. Helal lan Lukaku. Bayağı güzel vurdun ha. Ne? Lan Lukaku'yu... Ya hasma adam doksana taktı. Lukaku'yu oyundan alıyor ya. Hunter. Hunter. Çevirdi. Rashford. Rashford. Of. Çok gerildim. Güzel üç iki. Hadi hadi hadi. Bu da mı hocasına koşuyor lan? La oğlum gelen geçen Mourinho'ya koşuyor. Ben de Mourinho'ya koşacağım lan. Gol atarsam şayet. Hadi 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 böyle devam. Oğlum yalnız yine pozisyonu yoktan var eden yine Hunter abi.
Abi ben bok ettim ya. Ben bok ettim. Ne yapacağımı bilemedim. Vallahi ne yapacağımı bilemedim. Hadi ya, gözünüzü seveyim alın topu. Ulan bir de on kişiyiz lan biz. Oğlum kim kırmızı gördü, ne ara gördü? Artı beş. Tamam bitti ya. Çok azıcık daha vaktimiz olsa atardık biz gol. Tamam. Abi gol atamadık işte. Abi iki gol attırdım yine de. Oğlum ne bileyim çok zordu yani. Adam gibi zamanında müdahale yapmasını öğren. Yoksa <laughs> takımın başını yakacaksın. Özellikle kısa mesafede pas atan oyun takım arkadaşlarının boşta olduğundan emin ol ha. Yalnız adam gibi şey falan diyor. Oyun atar, atarlandı lan oyun. Yemin ediyorum. E neyse hadi bakalım. Şimdi ara sahne mi gelecek? Tahminimce. Aha. Bakalım Hunter tabii tek. Ah be Hunter.
Alex, defeat aside, that must have been a pretty difficult match for you.
Aha.
You've asked for a transfer, the crowd was getting on your back.
Yani doğru.
What was going through your mind when you came onto the pitch?
Kişilik. Alex'in kişiliği taraftarlar ve teknik direktör olan ilişkisini etkileyen hırçın olan ekstra taraf kazanırken tamam, bunu biliyoruz zaten arkadaşlar. Hır, hırçın olunca takipçilerimiz artıyor. Teknik direktörün e, şey, kadroya girme olasılığımız azalıyor. Sakin olunca takipçilerimiz azalıyor ama kadroya girme olasılığımız, yani ilk on bire girme olasılığımız artıyor. Ya teknik direktörle olan ilişkimiz artıyor. Sakin olunca da. Dengeli olunca her ikisinden ötür. Bugün sahada aklımdan neler geçti. Taraftarlar bu kulübüne kadar.
Bu abi.
I just really wanted to turn the game around and show the crowd how much this club means to me. I know some of them were booing me today, but our fans have always been amazing.
Yani.
I wanted to thank them by helping us to get something out of the game. Unfortunately, it just didn't happen.
And will this be your last game for the club?
We'll have to wait and see, but I'm being told it's looking likely. I just wish I was leaving under better circumstances, but that's football, I suppose.
Thanks for your time, Alex.
Cheers.
Cheers. Of. Alex tabi güzel ayrılmayacak pek takımdan. Öyle gözüküyor en azından. Değerimiz dokuz yedi yüz yetmiş beş bin falan bir şeyler diyor. Takipçiler arttı. Nitelikler falan artmış. Genel derecemiz yetmiş altı. İdare eder. Abi çevirebilirdik he. Harbi ucundan döndük. Ama üç sıfırda da bana veriyor. Hani zor ya. Harbi zor. Bak bir sıfır falan olsa, iki sıfır olsa neyse. Abi üç sıfır ne ya? Kazanmak da var, kaybetmek de falan diyor. Bunlar zaten daha eski haberler sanırım. Aynen, yeni bir haber yok. Neyse arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.